Aile yapısının değişmesiyle, insan unsurumuzun modernleşmesiyle, toplumsal beklentilerle hayvancılık anlamında e, modernleşmeye doğru giden bir çağda yaşıyoruz. Fakat biz şehir olarak şu anda buna henüz hazır bir şehir olarak gözükmüyoruz. İlimizdeki tesislerin yüzde doksan sekizi çok küçük baş, çok küçük sayıda az bir hayvanın yapıldığı aile şirketleri olarak gözüküyor, aile yapıları olarak gözüküyor. Ve bunlar da ileri yaştaki yaşlılarımızın, annelerimizin, teyzelerimizin, babaannelerimizin, anneannelerimizin yaptığı bir iş olarak gözüküyor ve gelecek açısından bir, hepimizi büyük bir sıkıntı bekliyor. Malum dünyada da gıda krizleri, şunlar bunlar konuşuluyor. Bu anlamda Türkiye'nin her, her yerinde e, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız bu şekil organizeler yapılmasıyla ilgili destekte bulunuyor. Şehrimizde de biz vekillerimizle bu dönem e, Kütahya'da böyle yapılara başlatmak, bu tip girişimlerde bulunmak üzere bir takım fikir birliği içerisinde olduk. Sonra Sayın Valimiz sağ olsun bu konuda bize destek verilebileceğini e, söyledi ve böylelikle çalışmalar başladı. Aslında baktığımızda altı aya yakın bu işin bir altyapı çalışması oldu. E, bu noktada bugün e, devletimiz, hükümetimiz, valiliğimiz, kaymakamlığımız e, bu iş için Aslanapa ilçemizin uygun olduğuna kanaat getirildi ve inşallah bu gördüğünüz şu alanda sekiz yüz yirmi dekarlık alanda e, tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi kurmak üzere harekete geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Buradaki e, toplam beklentimiz on sekiz bin hayvana ulaşmak. Bunların tamam besi hayvanı olacak. Burada üç tip e, ahır olacak, üç tip işletme olacak. Toplamda yetmiş beş e, işletmenin olacağı bu alanda bizim kimisi üç dekar, kimisi beş dekar, kimisi on dekar olmak üzere e, alan oluşturmuş olacağız. Burada e, insanlarımız e, bugüne kadar hayvancılıkla ilgilensin ilgilenmesin her biri de buraya yatırım yapabilecek noktaya gelecek. E, ben size şöyle söyleyeyim. Mesela üç dekarlık bir alanda bugün gördüğümüz, öngördüğümüz yatırım tutarı on üç milyon beş yüz bin lira. E, bunu nasip olursa vekillerimizin desteğiyle buradaki işletmecilere de her türlü desteği vereceğiz. T K D K vasıtasıyla bu yatırımın yapılmasını, yüzde elliden yüzde elli hibeden yararlanmalarını sağlayacağız. Böylelikle e, işletme başına küçük işletmelerde altı milyon beş yüz bin lira civarında bir yatırım gerçekleşmiş olacak vatandaşlarımız, yatırımcılarımız. Ve bu yatırımların da nasip olursa üç yıl içerisinde geri alacakları bir sistem var burada.
E, inşallah e, kısa zamanda bu organize hayata geçirmeyi, bir yatırım alanı oluşmayı ve böylelikle burada örnek bir hayvancılık, besi hayvancılığı ortaya koyarak bütün ilçelerimizde de e, bununla ilgili çalışmaları başlatmayı düşünüyoruz.
Bu alanda sekiz yüz dekarın üzerindeki planlanmış olan bu e, alanda yaklaşık yetmiş beş işletmeyle ve üç birbirinden farklı projeyle hayata geçecek olan e, söz konusu projenin arkasından yine yaklaşık on sekiz bin civarında hayvanın burada e, bakılarak Kütahya ekonomisi başta olmak üzere Türkiye ekonomisine bu anlamda bir katkı vermeyi planlıyoruz.
Tabii e, hayvancılık ve tarım anlamında da Kütahya'mızda ciddi bir potansiyel var. Bunu açığa çıkartmak için de bir araya geldiğimizde burada ne yapabiliriz ilgili kendimize soru sorduğumuzda e, Tarım İl Müdürlüğümüzde, valiliğimizde bir araya gelerekten böyle bir çalışma başlatma niyeti içerisine girdik.
E, kırsaldan şehirlere göç olmasının yerine şehirlerden tekrar kırsala geri dönüşümünü sağlamak açısından böyle bir pilot uygulamayla başlanmış bir tesis. Bu tesis inşallah önümüzdeki süreç içerisinde başarılı, başarılı olması e, sonrasında da bütün ilçelerimize bu tesislerin çoğaltılmasını talep ediyoruz.
Buradaki bir diğer örneği Ankara Sincan'da bulunan Organize Hayvancılık Bölgesi projesidir. Bu proje kapsamıyla birlikte ilçemiz, ilimiz nezdinde ve aynı zamanda bölgemiz nezdinde daha da katma değer bir hale gelerek bunun katma değerini daha yakın bir şekilde göreceğiz.
Vekillerim ve başkanlarım anlattıkları gibi teknik aşamada anlattılar. Biz bu projeyi ilçemize kattıklarından dolayı Sayın Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Tarım Bakanımıza, milletvekillerimize ve il başkanımıza, ilçe ve il tarım müdürlüklerimize, ilçemize bu değerli organize sanayi sistemini kattıkları için çok teşekkür ederim ilçem adına ve şahsım adına. Ee, tekrar hoş geldiniz derim. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.